Aşının faydaları ile ilgili her mecrada e, hem esnafımızı hem yanlarında çalışanların uyarılması ile ilgili genelgeleri yaptık. Broşürler yaptırdık. Ama en önemlisi bu e, pandemi sürecinde esnafın çekmiş olduğu sıkıntıların tekrarlanmaması için kendileri başta olmak üzere iki milyonun üstündeki iş yerimiz ve çalışanlarımızla neredeyse toplumun on milyonuna yakın insanımızın bir an evvel aşılanmasını teşvik için e, gayretler e, sarf ediyoruz. Ama en önemlisi vatandaşın e, bu kurallara, bu kurallarla birlikte de aşı yaptırmalarının gerekliliğini söylüyoruz. Yanımızda çalışanların aşısız e, olmamalarına dikkat etmekle birlikte aile bireyleriyle birlikte bütünlüğü sağlamak üzere de kendilerini hem de bu konudaki meslek odalarını genelgeyi yaptık. Biz aşının gerçekten bu yeni varyantta da ne kadar önemli bir olduğunu ispata gayret ettik. Zaten Sağlık Bakanlığımız, hükümet bu konuda gerekli çalışmaları yapıyor. Ancak halen aşılanma miktarında istenilen seviyeye gelmemek, gelmemesi bizler için artık kapanmaya tahammülü olmayan esnafın bu konudaki bu tedbirleri kendi iş yerlerinde çalışanlarla başlaması, aileleriyle birlikte e, gerçekten e, bu konudaki özverili e, aşı kampanyalarına katkı sağlamalarını e, bekliyoruz. E, bundan sonraki süreçte eminim ki aşısız hem yanımızda çalışmayacak hem de aileleriyle birlikte ülkemizde aşısız insan kalmaması için gayret sarf edilecek. Bizim yapmış olduğumuz broşürlerin birçoğu vatandaşın farkındalığı açısından da önemliydi. Ancak e, bunu bir de e, kamuoyuyla paylaşıp aynı şekilde insanların bu aşıya duyarlılığı, ben aşı olmasam e, karşımdakine ne kadar zarar veririmi de e, gündeme getirdi. Bununla birlikte birçok e, etkinlikleri yapmaya gayret ediyoruz, uyarıyoruz. E, bu maske, mesafe, hijyen kurallarının hem iş yerimizde, yani on dört e, altın kuralın e, herkes tarafından ve herkesin e, bu kampanyaya katılıp aşılanmak suretiyle en azından can kaybının önüne geçilmesi.
Ülke.
Şimdi tabii bu yapmış olduğumuz e, billboardlarda, dolayısıyla iş yerlerinde, araçlarda ben aşımı oldum ya siz oldunuz mu gibi e, teşvik edici broşürleri devam ettireceğiz. Ama en önemlisi vatandaşın e, kendi otokontrolünün sağlanmasıyla ilgili de bu farkındalığı e, ve bu bilincin yerleşmesiyle ilgili de çalışmalara katkı koyacağız.